Nüanslar var. Şimdi Kürtlere karşı bir toplu katliamı ve bunu fetih olarak adlandıran, hani Müslümanları camilerde edilecek dualarla zafer için dua edilmesini istenen dünkü genelgesi, Suriye yönetiminin genelgesine karşı da bir tepki var. Tuncer Bakırhan mesela diyor ki ya Kürtler ümmet değil mi diyor. Ne yaptınız diyor yani, bir anda Kürtleri ümmet dışında da mı bıraktınız? Beraber gidip camide namaz kıldınız Kürtler şimdi düşman mı oldu? Şimdi tabii ne oldu böyle oldu? SDG Arapların da içerisinde bulunduğu, işte özellikle Deir ez-Zor, Rakka bölgesinde Arapların yoğun nüfusla bulunduğu bölgelerde aslında Kürtler, Araplar, hani bu IŞİD, HTŞ bunlardan farklı bir modelde Fırat'ın doğusunda bir araya gelmişlerdi. Amerika'nın da burada etkisi, katkısı var. Oradaki Arap aşiretler döndü. Yani Amerikalılar SDG'yi sattı derken ya da bunu söyleyenler hani belki bir parçayı eksik bırakıyorlar. Önce Araplar sattı. Yani Araplar derken Arap aşiretleri o bölgede SDG'nin içerisinde yer alan Kürtlerle beraber hareket eden ki işte bugün Tuncer Bakırhan onu da söylüyor. Diyor ki ya Esad'a karşı işte bu bölgede bir çatışma yaşandığında birçok Arap Kürt bölgelerine geldi, sığındılar. İşte onlar da burada korundular, kollandılar ve hani ortak bir yaşam konusunda böyle bir hayalimiz vardı, birliktelik vardı. Farklı farklı iddialar var. Birkaçını sizlere aktarayım. Şimdi bir kere merkezi Londra'da bulunan Suriye İnsan Hakları Gözlemevi var. Onun direktörü Rami Abdurrahman SDG'nin içeriden bir ihanete uğradığını söylüyor. SDG içeriden bir ihanete uğradı diyor. Rudaw televizyonuna verdiği mülakatta diyor ki DSG saflarında yer alan ve yan yana durdukları kişiler tarafından arkadan hançerlendi. Ölenlerin çoğu arkadan vurulmuştu. Esir alınanların infaz edildiği görüntüler izledik. Bu ihaneti yapanlar geçmişte Şam yönetimi, İran ve IŞİD arasında gidip gelen, bugün ise Colani, Ahmet El-Şara tarafına geçen gruplardır diyor. Yani böyle bir SDG içerisinde aynı zamanda başka başka aktörler başka başka biçimlerde devreye girmişler. Aşiret yapısını her zaman olduğu gibi yine elverişli, kullanışlı, işte daha diğer bölgelerde olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi, Libya'da olduğu gibi o aşiret yapısı üzerinden bazı işler devşirilmiş.
Şimdi mesela burada da söyleniyor. Şam yönetimi Kürtleri kafir mi ilan ediyor diyor Abdurrahman. Bakanlık Kürtleri kafir sayıyor ki onlara karşı fetih kavramını kullanıyor diyor. Burada tabii Barak ve Trump'a da tepkiler var. Onu aktarmış olayım. Peki durum ne derseniz şöyle, bu bölgeler tabii çepeçevre sarılı bölgeler ve içeride işte YPG'liler, SDG'liler vesaire filan hani derken işte Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı bu bölgelerde normal bir hayat var. Yani <laughs> insanların normal hayatı kurmaya çalıştıkları, bir düzen kurmaya çalıştıkları yerde şimdi çok ciddi bir kere bu kuşatmayla beraber gıda sorunu, yiyecek sorunu, su sorunu, ilaç sorunu gibi temel noktalarda sorunlar yaşandığı, birkaç güne kadar da bunun çok ciddi etkilerinin olacağına dair içeriden gelen bilgiler var. Yine Rudaw'da Kobani'den bağlanan bir ismin röportajını okudum bugün. O ekonomi bültenine canlı bağlanıyor ve içeriden anlatıyor. Diyor ki burası diyor hani işte bölgeyi anlatıyor vesaire vesaire. Mevcut durum Kobani'de hayatı felç etti. Şehrin dört bir yanı kuşatılmış durumda. Kimse dışarı çıkamıyor. Elektrik su kesik. Çarşı ve pazarlara da yiyecek ve içecek kalmadı. Şehirde sadece iki küçük alışveriş merkezi, süpermarket var. Eğer durum 2-3 gün daha böyle devam ederse büyük bir insani felaket yaşanacak açıklamasını da sizlere aktarmış olayım. IŞİD'liler var. Onlar bir önemli başlık. Yani cezaevlerinde SDG'liler diyor ki geldiler aldılar, HTŞ'liler onları serbest bıraktı. İşte HTŞ'liler diyor ki hayır onlar bıraktı. Yani SDG'liler bıraktı IŞİD'lileri ki işte dün dünyaya gösteriyorlar. Bak biz olmazsak IŞİD'liler serbest kalıyor diyerek aynı zamanda onları böyle bir karmaşa, bir kaos yaratmak için serbest bırakıyorlar. Hangisi doğrudur? Yani IŞİD'liler serbest kaldığında kimin safında yer alır? Öyle düşünmek mümkün olabilir. Yani <laughs> IŞİD'lisin, cezaevindesin. Kürtler tarafından uzunca bir süredir o cezaevinde tutuluyorsun. Sonra serbest bırakıldın. Kürtlerin safına geçip herhalde HTŞ ile savaşacak halleri yoktur. Yani biraz tam tersine, hani karşınızda size karşı savaşsın diye birilerini serbest bırakmış olma ihtimali söz konusu olabilir. Hani benim mantığım öyle çalışıyor. Öbürü çünkü çok makul değil. Yani Kürtler bıraktı. Pek makul gelmedi. HTŞ'liler bırakmış olabilir mi? Bunlar hepsi tabii savaşacak, bir tarafı seçecek demek anlamına gelmiyor. Çünkü bunlar yeniden bir anlaşma sağlandığında, bir uzlaşma sağlandığında, bir ateşkes sağlandığında Amerika'nın özellikle kontrol ettiği, ne oluyor bunlara diye takip ettiği isimler, bunların firar etmesi daha çok söz konusu. Nereye firar edecekler? Yani en yakın sınır Türkiye. Dolayısıyla bunların Türkiye'ye doğru gelmesi, Türkiye'ye işte Yalova'da gördüğümüz benzer hücre evleriyle onların işte temasa geçebilmeleri filan söz konusu olabilir mi? Türkiye'ye bu anlamda ki dünyanın en tehlikeli IŞİD'çilerinin bu cezaevlerinde tutulduklarını hatırlatalım. Dolayısıyla o da böyle ayrıntı gibi haberlerin içerisinde geçse de Türkiye açısından da bölgedeki tüm herkes için de çok ciddi bir tehditin söz konusu olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi Özgür Özel'in bu konuda söylediklerine de bakalım. Özgür Özel